Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü sayfa yirmi üç ve yirmi dördü çözeceğiz arkadaşlar. Sayfa yirmi üç ve yirmi dört. Gençler, bu videonun altındaki açıklama kısmında kitabı temin edeceğiniz siteler var. Orijinal temin edeceğiniz siteler var. Buraya tıkladığınızda kitabımızı temin edebilirsiniz. Yunus Hoca'nın öğrencisiyim, Yunus Hoca tarafından gönderildim ya da Yunus Hoca dersen, Yunus Hoca tabiri bile kullanırsan sana yüzde on indirim sağlayacaklar. Bundan emin olabilirsin arkadaşım. Kitabın sağ üst köşesinde bu kitabın diğer videolar, bu videonun diğer sağ üst köşesinde bu kitabın diğer videolarına erişebileceğin i harfini koyduk. Oraya tıkladığında oynatım listesi karşına çıkacak ve orada hangi sayfadaysan tıkla çözümleri öğren arkadaşım. yirmi üçüncü sayfada konu kavrama sayfasıdır arkadaşlar. İşte burada çarpma ile ilgili e, bir özellik verir ve bununla ilgili de sorular sorar. En altta da bununla alakalı bir sonuç tablosu var. Toplam yirmi tane soru var. on tanesi sayfa yirmi üçte, on tanesi de sayfa yirmi dörtte. Biz bu videomuzda her iki sayfayı da çözmeye çalışacağız. Sayfa yirmi üç ve sayfa yirmi dördü çözmeye çalışacağız. Hadi bakalım birinci soruya yaklaşalım ve birinci soru ne diyor hep beraber öğrenelim. Birinci soru demiş ki çarpma işleminin yutan elemanı sıfırdır ve buna bağlı olarak aşağıdakileri çözmemiz gerekiyor. Bu da birinci soruda bunların içinde. Bakalım arkadaşlar, sekizden sekiz çıkmış, sıfır, beş, eksi dört, bir. Zaten bir de doksan dokuz var. Bunlar çarpma şeklinde. Arada çarpım varsa arkadaşlar sıfır çarpı bir, iki, üç, bir milyon, on milyon, yüz milyon, bir trilyon ya da dokuz yüz doksan dokuz trilyon sıfırla çarpılırsa sonuç yine sıfırdır arkadaşım. Haberin olsun. Bunun cevabı da sıfır olur. Çünkü sıfır yutan elemandır. Ateş gibi düşün. İçine ne koyarsan ateş olur. Ateş içine ne koyarsan ateş olur arkadaşım. Bir kamp yaptığını varsay ve içine ateş atıyorsun, odun atıyorsun. Ne koyarsan koy ateşin içine ne oluyor arkadaşım? Yine ateş oluyor. İkinci sorudayız arkadaşlar. sıfır çarpı bin dokuz yüz seksen yedi artı bin dokuz yüz seksen altı çarpı sıfır. İkisinin çarpımı da sıfır olduğu için sıfır ile sıfırın toplamı sıfır yapacaktır. İşlemin sonucu da sıfır olacaktır arkadaşlar. Üçüncü soruda şöyle bir dipnot vermiş. Şöyle bir e, kolaylık vermiş. Demiş ki çarpma işleminde bir etkisiz elemandır. bir ile neyi çarparsan çarp ne olacak arkadaşım? Yine sayının kendisi olacak.
üçten iki çıkarsa bir. Harika. bir artı bir artı bir artı bir. dört tane bir olduğu için dört çarpı bir yani dört olacak. Arada da çarpma var. dört kere bir yine dört olacak arkadaşım. Cevabımız dört olacak. Çünkü bir etkisiz elemandır. Hangi sayıyı çarparsan çarp sonuç yine aynı sayının kendisine eşit olacak. Dördüncü soru. Eksi beş artı beş ne oldu? sıfır çarpı bir artı sıfır. sıfır ile birin çarpımı sıfır. sıfır artı sıfır yine sıfır olacak arkadaşlar. Beşinci sorudayız arkadaşlar. yirmi üç artı altmış yedi çarpı on üç eksi on iki. on üçten on iki çıkarsak bir kalır. yirmi üç ile altmış yedinin toplamı doksan yapacaktır. doksan ile birin çarpımı doksan olacaktır. Bu sorunun cevabı da doksan olacak arkadaşlar. Açıklamamız şu şekilde: aynı işaretli sayıların çarpımı veya bölümü pozitiftir. Aynı işaretli sayıları, yani mesela artı ile artının çarpımı artı, artı ile artının bölümü yine artı, eksi ile eksinin çarpımı ve bölümü ne olacak arkadaşım? Yine artı olacak. Buna buradan yola çıkarak, buna dayanarak arkadaşlar iki ile üçün toplamı beş, dört de burada dokuz. dokuz çarpı beşten dört, bir çıkarırsak dört, dokuz çarpı dört de otuz altı yapar. İşleminin sonucu da otuz altı olur arkadaşlar. Yedinci soru arkadaşlar. Yedinci soru diyor ki dört eksi sekiz çarpı eksi iki eksi üç ifadesinin eşiti kaçtır? Eksi üç eksi iki ne yapacaktır? Eksi beş. sekizden dört çıkarırsak ne yapar? dört. dört çarpı eksi beşten bir artı bir eksi olduğu için eksi yirmi olacak. Sekizinci sorudayız arkadaşlar. Eksi seksen bir bölü eksi dokuz artı altmış dört bölü sekiz artı kırk dokuz bölü yedi çarpı eksi iki artı üç işleminin sonucu kaçtır? Eksi seksen bir eksi dokuza böldüğümüzde kaç gelir? dokuz. altmış dördü sekize böldüğümüzde sekiz. Arada artı var. kırk dokuzu yediye böldüğümüzde yedi. Yine arada artı var. Ve parantezi kapattıktan sonra eksi iki ile artı üç var. Burada toplama işlemi var. Biri bir, e, artı bir eksi olduğu için birbirinden çıkaracağız. Büyükten küçüğü çıkardık. üçten iki çıktı. bir. Büyüğün işaretini getireceğiz. Büyük olan üç ve işareti artı olduğu için sadece bir yazmamız yeterlidir. Arada çarpma işlemi var. Bunu bir daha vurgulayalım. dokuz ile sekizin toplamı on yedi. yedi de burada yirmi dört. yirmi dört çarpı bir de yirmi dört olacak. İşlemin sonucu da yirmi dört olacak arkadaşlar. Farklı işaretli sayıların çarpımı veya bölümü negatiftir diye söylemiş bize. Farklı işaretler, yani bir eksi diğeri artıysa. Sen bunları çarpar ya da bölerken sonuç negatif olacak. Biri artı diğeri eksi ise bunu çarpar ya da bölerken sonuç negatif olacak. Burada dokuz eksi sekiz var. dokuzdan sekiz çıkarsa kaç kalır? bir. Güzel. sekiz eksi dokuz var. Buradan da arkadaşlar büyük sayıdan küçük sayı çıkaracağız. Büyüğümüz dokuz, küçüğümüz sekiz. dokuzdan sekizi çıkardık. bir. Büyüğün işaretini getireceğiz. Eksi bir. Ve eksi bir ile birin çarpımı bir artı bir eksi olduğu için negatif olacak ve eksi bir olarak karşımıza çıkacak. onuncu soruya geldik arkadaşlar. onuncu soru. Eksi on yedi artı on üç. Parantez içerisinde eksi on yedi artı on üç var. bir eksi bir artı olduğu için büyükten küçüğü çıkaracağız. on yediden on üçü çıkardık. dört. Büyüğün işaretini getirdik. Eksi dört. Çarpı sekiz artı eksi dört var. Artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi gelir. sekiz eksi dört. sekizden dördü çıkaracağız. dört kalır. Çarpı dört oldu. İfadesinin sonucu kaçtır? dört kere dört on altı ve artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi olacak ve eksi on altı bu işlemin sonucu olacak. Bir artı diğer eksi olduğu için gördüğün gibi sonuç eksi olacak. Bir artı mesela artı iki bir de eksiyi çarptığın zaman fark etmez. Farklı bir sayı da olsun. X olsun mesela. İkisi de aynı olmak zorunda değil. İlk önce işaretleri çarparsan kolaylık sağlarsın. Artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi dersin. Sonra diğerini çarparsın, yazarsın yanına. Böylelikle çok kolay bir ifade elde etmiş olursun arkadaşım. Sayfa yirmi üç bitti ve sayfa yirmi dörde geldik arkadaşlar. Sayfa yirmi dördün on birinci sorusundan devam ediyoruz. Eksi yirmi bölü dört. Eksi yirmi bölü dört. yirmiyi dörde böldüğümüzde beş kalır. bir artı bir eksi olduğu için eksi beş. yirmi dört bölü altı. yirmi dördü altıya böldüğümüzde dört kalır. bir artı bir eksi olduğu için eksi olacak arkadaşlar. Aradaki işaret de artı. Buraya artıyı getiriyorum. Bak bu işlemin artısı. Bu da bunun sonucu oldu. Tamam. Devam edelim. Bir eksi, diğeri de eksi. İkisinin birbirine bölümünü yapacak? Artı olacak ve yirmi dokuz, yirmi yediyi üçe böldüğümüzde dokuz gelecek. Tamam. Devam edelim. Eksi beş, eksi dört. İkisi de eksi olduğu için toplanırsa eksi dokuz olacak. Aynı işaretli olduğu için. Bir de burada artı dokuz var. Eksi dokuz artı dokuzun toplamı sıfır olacak arkadaşlar. Cevap sıfır. on ikinci soruya geldik. on beş bölü eksi üç. on beş bölü eksi üç. bir artı bir eksi. Artı eksiye böldüğümüzde eksi olacak. on beşi de üçe böldüğümüzde beş gelecek. Eksi beş. Parantezimiz var. Parantez içinde neler var bakalım. Eksi eksinin çarpımı artı yapacak. O zaman dört artı sekiz. Eksi dört artı iki. bir eksi bir artı çıkarma işlemi yapacağız. sekizden dördü çıkardık. iki, sekiz, büyüğün işaretini getireceğiz. Eksi iki olacak. Devam edersek arkadaşlar dört ile sekizin toplamı on iki. on iki bölü eksi iki. Şurada da eksi beş var çarpma şeklinde. Çarpınca da eksi iki ile e, pardon eksi beş ile on ikinin çarpımı eksi altmış olacak. Altıda eksi iki bölüm şeklinde. Hocam neden sadece yukarıdakini çarptım dersen beşin altında görülmeyen bir vardır ve beş yukarıda olduğu için bununla bunu çarptım. Aşağıda da aslında bir ile eksi ikiyi çarpmış oldum. X de eksi olduğu için eksinin eksiye bölümü artı, altmışın da ikiye bölümü otuz ve bu sorunun cevabı otuz. Matematiksel işlemlerde işlem önceliği kullanarak aşağıdaki soruları çözünüz demiş. Hay hay hadi çözelim. Ee, beş eksi dört çarpı iki. on üçüncü soru beş eksi dört çarpı iki işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Ee, biri artı biri eksi ve çarpma var. İlk önce hangisini yapacağız? Çarpma. O zaman çarpmada şöyle bir çarpma yapalım. beş eksi dört kere iki sekiz. beş eksi sekiz. sekizden de beşi çıkarırsak üç. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi üç bu işlemin sonucu olacak. on dördüncü soruya geldik arkadaşlar. beş çarpı dört artı iki işleminin sonucu kaçtır? Burada çarpmanın borusu öter. Önce çarpma yapılacak. beş kere dört ne yapar? yirmi. Yanında da iki var. yirmi artı ikiden dolayı da ne yapar? yirmi iki olur. Cevabımız yirmi iki olur arkadaşlar.
on beş arkadaşlar dört artı sekiz eksi üç çarpı eksi iki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi sekiz eksi üç beş yapacak. beş çarpı eksi iki ve dört artı beş çarpı eksi iki yapacak. beş ile ikinin çarpımı on, artı ile eksinin çarpımı eksi dört eksi ondan dolayı şöyle yapacağız. ondan dört çıktı altı. Büyüğün işaretini getireceğiz. Eksi altı. on altıncı sorudayız arkadaşlar. İşlemin sonucu kaçtır demiş. on dört bölü yedi iki yapacak. Ve burada artı iki çarpı eksi iki artı iki. iki ile eksi ikinin çarpımından dolayı bir artı bir eksi olduğu için eksi iki kere iki dört geldi. Buraya dört yazacağız. iki artı iki oldu. iki ile ikinin toplamı dört. dört eksi dörtten de cevabımız sıfır olacak arkadaşlar. Kolaylaştırmak için aynı işaretli olanları topladım. Sonra farklı işareti çıkardım. Böylelikle cevap sıfır oldu. on yedinci sorudayız. Köşeli parantezimiz var. Köşeli parantezin içinde eksi beş çarpı iki artı otuz altı bölü eksi dokuz eksi dört bölü eksi iki işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Eksi dört bölü eksi iki. Burada köşeli parantezin içerisinde bölme ve çarpma önceliği var. İstersen buradan başla, istersen buradan başla. Hadi ben şuradan başlayayım. Eksi beş ile ikiyi çarptık. Eksi beş ile ikiyi çarparsak eksi on geldi. Artı otuz altı bölü eksi dokuz. Bunu olduğu gibi yapayım. Sonra şuraya yapalım. Birbirine bölünmesi gerekiyor. Eksinin eksiye bölümünden dolayı artı gelecek. dördün ikiye bölümünden dolayı da iki gelecek. Ve köşeli parantezi yaptıktan sonra dışarıdaki eksiği unutmayın. Devam edersek bir tık daha ileriye gidelim. otuz altıyı dokuza böldüğümüzde dört. bir artı bir eksi olduğunda eksi dört. Ve eksi on, eksi dört artı iki olacak. Köşeli parantez. Şurası da eksi. Eksi on ile eksi dört, eksi on dört yapar. iki de burada eksi on iki. Ne yaptık? İkisini topladık. Eksi on dört artı ikiyi de yanına getirdik. Eksi on iki. Dışarıda da eksi var. Eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı artı on iki olacak bu işlemin sonucu. on sekizinci soruya geldik. Wow! Kocaman bir parantez var. iki eksi iki çarpı kocaman bir parantez. Parantezin içerisindeki ifadeleri görüyorsunuz. İlk önce parantez içerisinden başlayalım. Burası on bir eksi on üç. O zaman büyük olandan küçük olanı çıkaracağız. İşaretler farklı. on üçten on biri çıkardık. iki. Büyük işaretini getirdiğimizde eksi iki. Devam edersek on üç eksi on beş var. Biri artı biri eksi olduğu için çıkarma işlemi yapacağız. Büyük olan işaretini, büyük olan işaretini koyacağız. on beşten on üçü çıkardık. iki. Büyüğün işareti eksi olduğu için eksi iki. Biri on beş, biri de on dokuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Çıkarma işlemi yapacağız ve büyüğün işaretini koyacağız. on dokuzdan on beş çıkarsa dört. Büyüğün işaretini koyarsak eksi dört. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi köşeli parantezin içerisinde eksi iki var. Çarpım bir daha eksi iki çarp bölü eksi dört var. İstediğin şekilde yapabilirsin. İşlem önceliği çarpma ve bölmenin birbirine önceliği yok. İster çarpma yaparsın, ister bölme. Ben burada ilk önce çarpma yapayım ki bir sayı çıkar-, çıkartayım, sonra bunu yapayım. Eksi iki ile eksi ikinin çarpımından dört gelir. dört bölü eksi dört olur.
dördü eksi dörde bölersem ne gelecek buradan? dördü eksi dörde bölerse eksi bir gelecek. Harika. Hemen dışarıda da sayılar aynı olduğu için dört dörde böldüm bir. bir artı bir eksi olduğu için eksi bir geldi. Dışarıda da eksi iki var. Önünde de eksi iki var. Önünde de iki var. Eksi iki ile ikinin çarpımı, eksi birin çarpımı daha doğrusu. Eksi iki ile eksi birin çarpımından eksi ile eksinin çarpımı artı gelir. iki ile birin çarpımı iki gelir. Şurada da iki var. iki ile ikinin toplamı dört olur. Cevabımız dört olur arkadaşlar. on dokuzuncu sorudayız. on sekiz bölü üç çarpı yirmi dört eksi dokuz çarpı iki artı iki çarpı eksi üç. Burada bir parantez daha var gördüğün gibi. İşlemin sonucu kaçtır diye sormuş. iki ile eksi üçü çarp o zaman. iki ile eksi üçü çarparsak eksi altı yapar. Eksi dokuz ile ikiyi çarpmam gerekir. Eksi dokuz ile ikiyi çarptığım zaman eksi on sekiz yapar ve burada da yirmi dört oluyor. Parantezi kapatıyorum. Parantezin içine girersek eğer şurası yirmi dört, eksi on altı, eksi sekiz daha ne yapar? Eksi yirmi dört. yirmi dört eksi yirmi dört on sekiz bölü üç ile çarpılmış. yirmi dörtten yirmi dört çıkarsa sıfır. on sekiz bölü üç çarpı sıfır da sonuç yine sıfır olacaktır. Çünkü sıfıra hangi sayıyla çarparsan çarp yutan elemandır ve sıfıra eşittir. yirminci ve son soruya geldik arkadaşlar. Eksi demiş. Parantez açmış ve parantezin içinde işlemler var. Buradaki eksinin faktörü ne? Burada sen ne bulursan bul, bunu eksiye çarpacaksın. Mesela eksi beş buldun, eksiyle çarpıp beş çıkacak. yedi buldun, eksiyle çarpıp eksi yedi çıkaracaksın. Yani cevap bu şekilde olmuş olacak. Cevap bu şekilde etkiliyor. Eksi, dışarıdaki eksi. Hadi o zaman soruyu çözelim. Soru şöyle. yedi artı eksi yirmi yedi bölü dört eksi dokuz çarpı eksi beş artı iki çarpı eksi on iki. Parantezin içerisinde bir parantez daha var. Önce şurayı yapalım o zaman. iki ile eksi on ikiyi çarparsak ne yapar? Eksi yirmi dört. Şöyle dışarıda da artı var. Buraya geldik. Bunu beşe toplamayacağız. Niye? Çünkü eksi beş ile şunun çarpılması lazım. Arada çarpma işlemi var. Geldik, burada yedi var. yedi artı eksi yirmi yedi. Artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi gelecek. yedi eksi yirmi yedi bölü dokuzdan da dördü çıkaracağız. beş. Büyüğün işaretini getirdik. Eksi beş oldu. Çarpı şuradaki eksi beşi de unutmayın. Evet. Bu şekilde bir ifade geldi. Düzenlersek şöyle oluyor arkadaşım. Dışarıda eksi var. Parantezin içerisinde yedi eksi yirmi yedi. yedi eksi yirmi yedi bölü eksi beş çarpı eksi beş artı parantez içerisinde eksi yirmi dört. Ve bu şekilde bir işlem geldi. Şöyle yapalım arkadaşlar. yedi eksi yirmi yediden yirmi yediden yediyi çıkarırsak ne yapacak? yirmi. Neden çıkardık? Biri büyük, biri artı, biri eksi olduğu için yirmi yediden yediyi çıkardık yirmi. Ee, birinin işareti eksi, birinin işareti artıysa ne olacak sonuç? Eksi olacak. Bölü eksi beş çarpı eksi beş artı yirmi dört oluyor.
Devam edelim. Şu eksi beş ile şu birbirini götürür. İstersen bu, bu şekilde yap, istersen bilmiyorsan bunu şöyle yapabilirsin. Eksi beş ile eksi yirmiyi çarparsın yüz olur. Artı yüz. Bunu da eksi beşe bölersin. Yine eksi yirmi olur. Ben de böyle uzun uzun yapmak yerine diyeyim ki şu şunu götürsün. Direktmen eksi yirmi. Daha rahat olur. Sonra artı eksi yirmi dört. Bunun sonucunda eksiyle çarpacağız. İstediğin gibi yapabilirsin buradan sonrasını. Şimdi arkadaşım artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi yirmi dört burası, burası da yirmi. yirmi dörtten yirmiyi çıkarırsak dört, büyüğün işaretini getirsek eksi dört. Köşeli parantezin içi eksi dört, dışarıda da eksi var. Eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı dört olacak. yirminci sorunun cevabı da dört olacak arkadaşlar. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kitabın orijinalini temin edeceğiniz linkler videonun aşağısındaki açıklama kısmında mevcuttur arkadaşlar. Videonun altındaki açıklama kısmını tıklayıp orijinal kitabı talep edebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Orijinal kitabı satın alırken de ben Yunus Hoca'nın öğrencisiyim demeniz size yüzde on ekstra indirim sağlayacaktır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.